Uyuyamadın değil mi?
Hayır.
Neden uyuyamadığını biliyorum.
<laughs> Sıcaktan herhalde.
Açlıktan canım, açlıktan. Bak rahmetli babaannem derdi ki, aklında duracağına midende dursun evladım. Ben acıktım. Acıktıysan yiyeceksin. Sende durum nasıl? Acıktın mı?
Aç değilim ama tatlı bir şeyler yiyebilirim.
Hmm. Ya ben sana boşuna değişiksin demiyorum. Bu saatte nereden ben sana bulayım tatlıcı ha? Her yer kapalıdır şimdi.
Ya aslında ben bir şeyler yapabilirim. Ama annenden çekinmiyor değilim tabii.
Bak sen. Gel hadi gel, çekinme. Gel.
Gel gel. Gel. Evet. Şöyle geç. Arkanı da bağlayacağım.
Tamam.
<laughs> Bir dakika bekle.
Teslimim sana.
Oldu. Tamam. Hazırsın. Bakayım. Yakıştı. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben de elmaları alıyorum ben. Tamam yeter. Yeter. Ver bana. Tavuğun biraz içine. Yeter çok. <laughs> Ne yaptın? Tatlımız hazır.
Oh, harika görünüyor vallahi.
Nasıl? Beğenmedin mi?
Harika olmuş. Harika. Ya sen yaparsın da beğenmez miyim? Eline sağlık.
Senin de ellerine sağlık. Ustaya çıraklık ettin sonuçta.
Sen iste, ben sana her zaman çıraklık ederim.
Kendi kafem olunca o kadar güzel tatlılar yapacağım ki. Böyle hepsi el yapımı doğal olacak.
İnşallah. İnşallah bütün hayallerin gerçekleşir.
Bir tane daha ister misin?
Dur bakalım dur. Önce sen şu yaptığının tadına bak bakalım. Kocaman aç.
Hmm. Çok güzel olmuş. Kalp Yarası A T V'de.